Geçmiş seçimlerde birinci parti çıkan Nevşehir'in o ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne büyük yer aldı. on dört Mayıs seçimlerinin hemen ardından gözler oy oranlarına çevrilmişti. İki ilçesi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Nevşehir'de sadece bir ilçesi kaldı. Büyük çalışmalar ile AK Parti'nin elinden alınan Avanos ilçesi bu seçimlerde tekrardan AK Parti'ye teslim oldu. Kesin olmayan sonuçlara göre Avanos'ta AK Parti altı bin bin yüz doksan oy ile birinci, beş bin yedi yüz altmış beş oy ile Cumhuriyet Halk Partisi ikinci, beş bin beş yüz altı oy ile Milliyetçi Hareket Partisi üçüncü parti, İYİ Parti ise Avanos'ta üç bin yüz yirmi altı oy alarak beşinci parti olmayı başardı.